Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle
Bugün 10 dakika üstünde durma videosu yapacağız.
Evet arkadaşlar, kafamızın üstünde durmaya çalışacağız.
1, 2, 3.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar öyle olmuyor.
<laughs> Arkadaşlar geri düzelemiyorum.
Biz şimdi yer değiştireceğiz ve geri geleceğiz. 1, 2. Evet arkadaşlar, tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi koltuğun üstüne geçiyoruz.
Şimdi koltuğun üstünde.
Arkadaşlar bunları alalım mı? Yok, ya da almayalım.
Bak.
Arkadaşlar öyle olmuyor. Düştü. Evet arkadaşlar, ben bir türlü yapamadım. Ay olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar olmuyor. Ay düştüm arkadaşlar yine. Yine deniyorum. Aa, durdum bu sefer. Arkadaşlar yıkıldı. Arkadaşlar yıkıldı. Ay.
Ay.
Ay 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 ay.
Aha.
Düştüm.
Her şey de bu.
Düzelteyim arkadaşlar şunu.
Şimdi ben de düzelteyim.
Arkadaşlar şimdi tekrar koşacağım.
Sen benim ayaklarımı.
Geriye geldim.
Arkadaşlar.
Ay arkadaşlar yine gitti.
Yok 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 yok. Çıkıyor.
Yine düzelteyim.
Arkadaşlar şimdi son geliyor.
Ah! Arkadaşlar şov set. <laughs> O ne ya? Olmadı. Evet arkadaşlar, şimdi bu sefer çok iyi olacak.
Şov yapıyorum. Çek.
Arkadaşlar şimdi bir şov yapacağım.
Şov yapıyorum.
Olmadı.
Çek.
Arkadaşlar ama bu sefer şov olacak. Çekilir misin Elif Beyza?
Oh.
Olmadı.
Ya
Arkadaşlar havada dönmeye çalışacağım ya.
hayır, şimdi ben deneyeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi Elif Beyza havada dönmeye çalışıyor, dönemedi. Evet şimdi.
Canlarını olsa ben burada 40 kere 40 kere havada dönmüştüm yani.
Evet arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar şimdi ben dönüyorum. Evet arkadaşlar bu sefer elim değmedi. <laughs> Arkadaşlar bu sefer biraz yüksekten.
Deniyorum.
Evet arkadaşlar şimdi geri böyle döndük. Elif Beyza sen de gel. Evet arkadaşlar şimdi bakın böyle şey yaptım mı koltuğa oturmadan arkadaşlar şöyle şey zıplamaya çalışacağız. Ama çok zor arkadaşlar.
Burada.
Böyle olsa böyle böyle zor zıplanıyor.
Arkadaşlar.
Biz bir de bunu ters zıplayacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar. Ay, olmadı. Arkadaşlar gerilerek yapıyorum. Ay, olmadı.
İt. İt.
<laughs> <laughs> Olmuyor. Arkadaşlar şimdi deniyorum. Ay.
Aa, arkadaşlar böyle oturacağım.
Böyle deniyorum arkadaşlar, olmuyor.
Aa, dedim. Yaptım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu sefer şov.
1, 2.
Şov arkadaşlar bu sefer.
Hadi 1, 2, 3. Arkadaşlar nasıl da şov yaptım ama. 5. Dakikada yaptım.
Evet arkadaşlar şimdi tekrardan devam ediyoruz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bakın.
Bu seferki deneyimiz. Bakın arkadaşlar tam oraya atlamadan şöyle takla atmaya çalışacağız.
Aa, nasıl da şov yaptım arkadaşlar. Şov yaptım ama. Nasıl da şov yaptım. Arkadaşlar bu arada aşağıdan kanalımıza abone olun.
Ve like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar.
Lütfen. 3000 abone olursa
Arkadaşlar eğer... Yok o kadar da abartma.
3000 abone olsun. Bu videonun ikincisi gelecek, üçüncüsü gelecek.
Neyse boş ver. O kadar öyle bir şey yok ya.
Tam 5.'ye kadar gelecek.
Hem videoların ikincisi üçüncüsü olmaz.
Hayır olur.
Yok olmaz. Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlar alt taraftan kanalımıza abone olup videomuza like atıp eğer attığımız videolardan haberdar olmak istiyorsanız, anında haberdar olmak istiyorsanız alttaki zil butonuna tıklayabilirsiniz arkadaşlar.
Bence
Şimdi videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar şöyle.
ve bir tane şovuna başlıyor.
Evet.
İkinci şovuna.
Evet arkadaşlar kaçıncı dakikada? 4. Arkadaşlar bir yarım 30 saniye sonra videomuz bitsin bence. Evet arkadaşlar son bir kez daha zıplıyoruz.
Bir.
Evet. Arkadaşlar ben zıplıyorum. <laughs> Ya olmadı ya. Arkadaşlar son bir kez daha zıplıyorum. Arkadaşlar atlarken veda edeceğim. Hepinize merhaba. Hepinizi seviyorum.
Durun,
Bye bye.
ben de.
<laughs> Hadi.
Çık oradan. Çık.
Arkadaşlar hepinize bay bay.
Güle.
<laughs> Arkadaşlar
Arkadaşlar alttan bildirimleri açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
videomuza abone olun. Videomuza